Ne kadar oynayacaksınız?
Sırası onu çekin, onu çekin, evet. Onu çekin.
O da mı sizden?
Evet, bizden.
Sizden mi?
Evet, hadi. Hadi. Hadi.
Maşallah. Maşallah gerçekten bu parmaklarla.
Evet, bir daha. Evet, bir daha.
Hadi fulluyor muyuz?
Evet. Başarılısınız, evet. Hadi. Bir daha kaldı. Geldi, geldi, geldi.
Hadi.
Yavaş, yavaş, yavaş. Geldi. Hadi be.
Aa,
Yani biraz daha isteyerek basacaksınız ki gelsin yani.
İsteyerek bastık ama. Demek ki yeterince istememiş.
Komple ekip beraber misiniz? Evet. Bayağı kalabalık bir.
Aha.
Burada yaşamıyorsunuz.
Biz burada yaşıyoruz.
He.
Annem misafir.
Hadi kızım.
İstemeye bak. Hadi güzelim. Süper ya. Ekibiniz bayağı güzel. Şansınız bol olsun. Ben sizi tutmayayım fazla. Tamam.
Sağ olun.